Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin'de sabır. Sabırdan kastım Bitcoin'i nereden aldın, ne zaman aldın, hangi fiyat biriminden aldın, TL ile mi aldın, dolarla mı aldın? Bunları grafiksel olarak sizlere Bitcoin'de sabır nasıl bir şey, nasıl sabredebiliriz ve nereden alırsak kısa bir vade bekleriz, nereden alırsak uzun vade bekleriz. Bitcoin 19.000 dolardan 3200 dolara düştüğünde o gün bizzat ben hepsini yaşadığım tecrübeleri sizlere anlatacağım. İşte 19.000 dolara nasıl gittik? Ondan sonra senaryo nasıldı? Neler yaşandı? Bunları anlatacağım. Bitcoin'deki sabır olayını sizlere kendi tecrübelerimle ilgili yaşadıklarımı örnekler vererek sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videomu dikkatli dinleyin. Yani Bitcoin nereden alınır? Nereden satılır? Hangi zaman diliminde alınır? Bunları ayrıntılı bir şekilde grafiksel olarak sizlere anlatacağım. Şu an ekranlarda görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in günlükte açmış olduğum bir grafiği var. Şimdi bu borsadan aldığımız için borsanın geçmişi yok. Yani Binance borsasından baz aldık. Çok geçmişe de gitmeye gerek yok. Ben zaten Binance borsasının açıldığı güne kadar her şeyi saniye saniye biliyorum yani açıldığı gün. Vesaire, onlara girmeyeceğim. 300 dolardan bugünlere geldiydik yani 300 dolarlardayken. Şimdi Bitcoin 19.000 dolara geldi. İşte ne zaman geldi? 2017 Aralık ayında geldi. Aralığın 15-16'sı gibi çok güzel yükselişler yaptı. Yani benim bildiğim 300 dolarlardan güzel ivmeler yaparak hızlı geldi. Zaten 300 dolardayken Binance diye bir şey yoktu. Neyse. Şimdi diyelim ki bir adam şöyle şurada aldı. Adam Bitcoin bütün işte TV kanalları, işte sosyal medyada buraya geldiğinde milyonlarca haber pompalanıyordu. İşte Bitcoin uçtu gitti, işte Bitcoin diye bir şey var, neydi vesaire diye araştırıyor, yazıyorlar. İşte Bitcoin insanları zengin edecek, zengin etti. 100 dolarla kalan adam milyoner oldu diye. Buradan adam aldı. Bir araba sattı diyelim 100.000 TL'ye. Buradan aldı. Buradan aldı. Ondan sonra adam yükselecek diye bekledi. Zaten ardına 11.000 dolara düştü. %100 bir düşüş yaptı. Biz de şoktaydık. Elimizde Bitcoin vardı. Sonra geri 17.000'lere geldi. O günler çok iyi hatırlıyorum. İşte yeni yıla girilmiş, yükselecek. İşte buradan 17.000'e geldi, düzeltme yaptı diye bekliyoruz biz. Tabii biz de tecrübesiziz o yıllarda. Ondan sonra yükselecek diye bekliyoruz. Böyle gidecek işte Bitcoin 50-60 bin dolarlara gideceğini konuşuyoruz arkadaşlar arasında. Ve arkadaşlar arasında bulunduğum ilde bununla ilgili hiç kimsenin bilgisi yoktu ve ben anlatıyorum işte arkadaşlara. Hani Bitcoin'i anlatmaya, işte para kazanmaya çalışıyoruz. Neyse biz burada da satmadık elimizdeki Bitcoin'leri. Şöyle 6000 geldi. 6000'den aşağı imkansız dediler herkes. Ondan sonra güzel bir yükseltme yaptı. İşte biz burada yine böyle yükselecek diye bekliyor. Neyse. Sizlere burada anlatmak istediklerim şöyle. Yani buradan aldı adam. Bekledi diyelim. Ne kadar bekledi? Tam bir sene. Bir sene sonra nerede? 3100 dolarda. Bak tam bir yıl sonra 3100 dolarda. En dibi geliyor. Bak. Buradaki mesajıma bak. Bir yıl sonra tam 365 gün sonra Bitcoin dip yapıyor. Sinirler işte geriliyor. Kimse sabredemiyor. İşte satıyor, alıyor, elindeki miktarları düşürüyor. Bitcoin miktarı gitgide düşüyor. Ve ne almış oluyor? İster istemez batmış oluyor. Burada aldığı için. Şurada alsa hiçbir şey olmaz. Orada da satmadı diyelim. Şurada sattı, gene kar. İşte alış noktası önemli olan. Aldığın yer dipse, dibe yakın bir yerse sen çok kısa bir vadede zengin olursun. Ona fix, ona hiçbir şey demiyorum. Şimdi bir yıl sonra geldik. Dibi gördük. Tabii biz dip hala 1000 dolarlardan falan bahsediyoruz. Ondan sonra Bitcoin geri şöyle bir nasıl diyeyim 4x falan yapıyor. Ne zaman? Şöyle 6 ay şöyle desek yeni yıla girdik. 6 ay sonra 4x falan yapıyor. Tabii biz buradan gideceğini tahmin yani düşünüyorduk. Şöyle gitmedi. Ondan sonra işte zigzaglar çizerek böyle 7000'e geldi. Ondan sonra 10.000'lerde geziyor. Şura zaten pandeminin başı. Burada ben 3 tane tam Bitcoin aldıydım. Şurada. Tam şuradan. 3800 dolardan tam 3 tane Bitcoin. Litecoin'i hatırlayamıyorum fiyatını da Litecoin'de aldım. Tam şuradaydı. Rehberimde ne kadar arkadaşım varsa hepsini aradım ve buradan Bitcoin almanız gerekiyor diye söyledim. Yani hepsini aradım. Ve bana buradayken bazı arkadaşlar 1000 TL'ye düşerse bizi ara, biz o zaman alırız dedi. Dalga geçtiler. Neyse önemli değil. Dalga geçtiler. Son gülen her zaman iyi güler. Şuradayken.
Yani bu düşmezdi. Pandemi gibi bir şey olmasaydı bu şeye gelebilirdi. 6000'e gelebilirdi ama o 3800'ü görmezdi. Orada zaten dip yani. Oradan yakalamak imkansız. O 3 Bitcoin anımı da anlatacağım sonra. Ondan sonra şimdi benim gelmek istediğim nokta ne? Nereden alındığı çok önemli. Ne dedik? Tam bir yıl sonra dibi gördü. Tam 365 gün sonra. Tam tamına buradan alan arkadaş, 100 bin lirayla alan arkadaş hiç satmadı diyelim ya. Hiç satmadı. Hani öyle bir sabır yok da. Tam geri aldığı noktaya geldiği seviyede, yani 19 bin dolarları baz alıyoruz. Tam ne zaman biliyor musun? Bir dahaki geldiği yer. Tam yine Aralık ayı. Bak Aralık ayına burada dikkat edin bak. İşte bir yılda, 2 yılda ve 3 yılda. Aralık ayı çok önemli. Aralık ayında nereye geliyor? Bir daha 19 bin dolara geliyor. Kaç yıl sonra? Tam tamına bak şöyle elimle gösteriyorum. Burada ekrana da büyüteceğim. Tam 3 yıl sonra 2017 Aralık ayında Bitcoin 19 binden alan adam tam 3 yıl sonra yine aldığı yerde. Hiç para kazanmadı. Tam 3 yıl yatırdığı para yine aynı yerde. Tabi o arada dolar yükseliyor, ona bir şey diyemiyorum. Yani hani ona bir şey diyecek yok. Yani hani yabancı biri aldı, hala aynı yerde. Fiyat hiç yükselmedi. 3 yıldır dipleri gördü. Diplerden topladıysa zaten kazandı. Şimdi diyeceksiniz ki bu videoyu niye anlattınız? Yani tam 3 yıl sonra aldığımız yere geliyor ve öyle bir şey ki Aralık ayında atağa geçiyor. Aralıktan sonra atağa geçiyor ve nasıl diyeyim şöyle 40 bin dolara bir ay sonra 40 bin dolar, yani bir ay içerisinde 20 gün içerisinde yeni yıla girer girmez tam tamına adam satmadıysa iki katına çıkıyor. Ama ne olmuş oldu? 3 yıl bir ay sonra koyduğu sermaye ne oldu? 1'di 2 oldu. Ne kadar bekledi? Çok bekledi. Biz nereden aldıydık? Şuradan 3800'den. Biz ne kadar bekledik? Şurada. Hop. Biz 9 ay, 8-9 ay civarı bekledik. Ne olmuş oldu? Kaç kat olmuş oldu? 40 bin dolara geldiğinde 3800. Geç onu 4000 dolarda biz 3800'den aldık. Önemli değil. 4000 dolardan. Tam 10 katı. Kaç ay sonra? 7-8 ay sonra. Neydi burada? Senin ürünü nereden aldığın önemliydi. Hani bazı arkadaşlar işte ben arabayla ilgili yorum yaptım. Hani tabii araba, ev satılıp bu işlere girilmeyeceğini söyledim. Tecrübesizsiniz sonuçta. Yani hani nasıl diyeyim? 7 yılımı verdim ben. 7 yıldır bu Bitcoin'le ilgili ilgileniyorum. Gece, gündüz uyumuyorum, grafiklere bakıyorum.
Fiyatı 7 yıldır her gün şu grafik tamamen beynime kazılı yani. Böyle bir kere bakmayla değil. Yani şu sizin baktığınız şu an ekranda gördüğünüz grafiğin hepsine her gün baktım yani. Şöyle bir kere bakmayla değil. Yani şuradayken de param içerideydi. Buradayken de içerideydi. Yani kanımla canımla ben bunu yaşayarak bu grafiği oluşturduk zaten. Hani bu grafik bizle birlikte oluştu. Ne dedik? Aralık ayları çok önemli. Aralık ayları çok önemli. Şimdi nereye geleceğiz sizlerle şöyle. Yani ben şöyle 2021 işte burada önemli olan 2021 11. ay. Yani hani 11. ay ve gelecek olsak şöyle 11. ay yani Kasım. Kasım'da zirve yapıyor. Yani biz burada Bitcoin ile ilgili belki bu aralıkta yani hani Aralık'ta Kasım'da belki hani ben hani dip beklemiyorum daha çok 17.700'ün altına ama belki Aralık'ta bu bir tahmin. Aralık çok önemli. Aralık'ta 12.000'i görürüz. Oradan sonra önümüzdeki süreçte yeni yıla girdikten sonra neyi görürüz? 36.000'i görürüz. Ne olmuş olur? 12.000, 24.000, 36.000. Yani ne yapmış olur? 3x yapmış olur. Böyle bir senaryo var gözümüzde. Şimdi diyelim ki 12.000'e düştü. Yani düşmeyecek de. Yani düştü diyelim. Ben beklemiyorum da düşme ihtimali şu grafiklerde var. Çünkü niye? Yine aynı şekilde Kasım Aralık hani yakın bir tarihte zirve yapıyor. Daha bir ay sonra işte yani kaç gün var diyelim bu ayı saymazsak. Yani daha bir yılı tamamlamadı. Burada neyi gösterdim ben size? Burayla dip arası, gördüğünüz dip arası tam 12 ay sürüyor. Yani zirve ile dip 12 ay sürüyor. Burada da neyi gösteriyorum ben size? Neyi gösteriyorum ben size? İşte burada ikili tepe yaptığı için şurayı baz alıyorum. En sonki tepeyi alıyorum. En sonki tepe 11. ayın 10 civarında. Şöyle yakından alalım. Zirveyi 11. ayın 10'unda yapmış. 69 bin küsürü. Ondan sonra tam bir sene sonra baz alacaksak yani şöyle.
Şuradayken belki bir kılçık atar. Oradan sonra yükselişlerimize devam edebiliriz. Burada demiş olduğum gibi buradan alan adam, bak videolarımda bunu da anlatıyorum ben size. Bu video biraz uzun oldu ama sabır. Şimdi buradan diyelim ki aynı buradaki gibi anlattığımız gibi adam aldı. Bir dahaki yerine gelene kadar ne kadar geçecek demiştim arkadaşlar size. 3 yıl. Bura nere şimdi? 2021, 2022, 2023, 2024. Gördünüz mü? Şöyle 2024, şuradan mı 2024 sonrasını göstermiyor. Yani demek istediğim şöyle çizeyim. Ortalama bir tarih aldık şurayı. Ve şöyle ekranlarda şöyle kaydırdığımda üçünü de bir arada görebiliyoruz mu? Şöyle. Heh. Bakın. Şurayı da çizeyim. Şöyle bir dahaki zirve. Bak burayla bura. İşte burası sabır. Buradan almayıp da şuradan alsan şurada satarsın zaten. Güzel kar elde edersen şu fırsatı da yakaladın mı? Ama neydi? 36 ay boyunca sabır etmek bir insan için zor yani. Hani biz <laughs> burayı geçirdiğimiz için çok tecrübeli şekilde biliyor. Ha tecrübeliyim derken ha ben bu işin içerisinde paramı yatırdım. Yani hani nasıl diyeyim? Sizin o dönemde belki hani hayal olarak gördüğünüz 100 binler, 200 binleri biz o zaman yatırıyorduk yani. 2017'den bahsediyorum yani. 2016'da. 100 bin, 200 bin. Yani hani 200 bine nasıl diyeyim? 5.20'yi sıfır alıyorsun zaten. Bak 5.20'yi. Şu an 5.20'nin sıfır fiyatlarına bakın internette. O zamandan yatırıyorduk. Yani hani bu konuya tecrübesi olmayanlar hani nasıl diyeyim yorumlara sallayabilir yani kafasına göre. Ama biz 3-4 arkadaş yatırdık. Herkes kendi parasıyla girdi çıktı vesaire. Ya burayla bura arası 3 yıl sürdü. Burayla şu dip arası da şöyle 1 yıl sürdü. 1 yıl sonra dibi gördü. Bir daha onun altına inmedi. Zirveyi aldık. Dip nerede olacak arkadaşlar? Dip, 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 dip. Dip şuralarda olacak. Bu videom çok önemli. Dip buralarda olacak yani. Eskiye gidersek, daha eskiye gidersek gene aynı şekilde oluyor. Dip burada olacak. Demek ki ne olacak? Şöyle, şöyle, şöyle bir daha dibin altına inmeden şöyle inecek. Ondan sonra şuraya gelecek. Şöyle diyelim. 3 yıl geçmiş olacak. İnşallah yani geçmiş olacak. Ondan sonra işte 2025 yılı benim üstüne basarak söylediğim Şöyle 200 bin dolarlar hedefim var benim. Bitcoin 50 bindeyken 18 bine inip oradan sonra yoluna gideceğini anlattıydım Bitcoin ile ilgili videomda. Burada hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Üstüne basa basa söylüyorum. Ben sizlere gördüğüm, duyduğum şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Yani hani grafikler ortada. Bu grafikte sizlere olabilecek senaryoları anlatıyorum. Bitcoin'de sabır işte dediğim şey. Buradan alırsan ekranda gördüğün yerden ta 36 ay sonra paranı ancak kurtarırsın. Bak paranı. Şuradan alırsan yine nasıl diyeyim? Diyelim ki 30 bin dolara gelene kadar. Yine 3 yıl bekliyorsun ortalama olarak. Bir yerde 3 yılda kendi ana parana geliyorsun. Bir yerde de 36 ay sonra paranın 12-13 katı oluyor bak. Yani 100 bin lira 13 katı oluyor. 1 milyon 300. 1 milyonun 13 trilyon vesaire vesaire oluyor. Bir de dolar paritesine girecek olursak iş daha değişir yani. Hani ülkemizde dolar çok hareketli, iniyor çıkıyor vesaire ama hep yukarı yönüne gidiyor. Demek istediğim gibi senaryolar burada çizdim ekranlarda. Görün işte hani yani hani burada değiliz yani bak. Şurada değiliz. Nasıl demek iste yani buradaki Bitcoin ucuz Bitcoin. Ama o zaman zirveydi. Buradan alan adam ne yapmalı? Diyelim ki biri zaten buradayken şirketler biz alım yaptık vesaire diye haberler pompaladılar. Tam şu alandayken. İşte Elon Musk'ın şirketler falan filan aldı, işte büyük kurumsal yatırımcılar geldi. Bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Öyle haberler sizlere Bitcoin alın diye yapılıyor. O adamlar şuralardayken alıyor. Şuradayken alıyor. Buraya geçtikten sonra alan şirketler de oldu yani. Hani tamam Bitcoin eski seviyesine geldi. Ve ne yaptı? Tam bu alandaki arayı şöyle arayı koydu. Aynısını üstüne koyarak gitti vesaire vesaire. Grafik ortada. Buradan alan adam şu ana kadar beklemek burayı beklediyse işte tam 4 yıl sürmüş oluyor. Tam zirve. Ama ki bekleyemedi kimse. Dip buraydı. Aynı yere 36 ay sonra tam şeye geldi. Aldığı yere geldi. Buradan aldı. Tam 36 ay sonra aynı yerde Bitcoin. Ondan sonra beklediyse kar etti. Şimdi de buradan alan adam ne çizdik grafikte? Benim kendi tahminlerim, yatırım tavsiyesi vermeden bir dahaki aldığı yere nerede gelecek? 2024'ün Kasım ve aralığında geleceğine inanıyorum ben.
Buralar ne? İşte buralar, burada sancılı dönem var. Bu sancılı dönemde kendinize sabırlı olan insanlar için bekleyebilirse oralardan elinde Bitcoin, bak altcoin'lerden hiç bahsetmiyorum. Dikkat ederseniz hep Bitcoin diyor. Çünkü ben her gördüğüm insana, tanıdığım yakın çevremdeki yakın arkadaşlarım vesaire iş arkadaşlarım olsun, hep Bitcoin'den bahsediyorum. Çünkü bunu var eden blockchain'in ilk zincir şeyini atan diyeyim Bitcoin. Bitcoin altındır. Demir alıyor musunuz? Gümüş alıyor musunuz? Ya da nikel alıyor musunuz? Vesaire. Yani teneke alıyor musunuz? Bunlar da bir yatırım aracı değil mi? Ama herkes ne alıyor? Dünyanın genelini alıyor. Herkes gidiyor bir çeyrek ver, bir gram ver. Bu da öyle bir şey. Yani bunun doğası Bitcoin. Ben hani onu bunu bilmem. Grafiklerde ben size anlattım. Bu çok önemli. Bitcoin sabır videosu olarak yükleyeceğim. Bunlar gerçekleşince de işte biz anlattık. Ayrıntılı ayrıntılı 20 dakikasını verenler bu işin doğasını öğrenmiş olur. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen sabırla herkese teşekkür ederim. Para kazanmak sabrı olan için çok kolay, sabrı olmayan için de çok zor. Elindekini yok eder. Bu piyasa tamamen elindekini sıfırlamak için kurulmuş bir piyasa. Ve sıfırını da var etmek için kurulmuş. Bunda akıllı olup sabırlı olan herkes mutlak mutlak milyoner olabilir. Bu videom yatırım tavsiyesi olmadan 20 dakikalık oldu. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu dönüp dönüp izleyin. Bu grafiğe dikkatlice bakın. Ne demek istediğimi sadece bu ekranı izleyerek de grafiğe bakarak da anlayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.